Arabanız var, derdiniz var. Artık tamirciye gitmek fobi oldu arkadaşlar. Gerçekten tamirciye gitmeden önce bin dereden su getiriyoruz. Ki bunda da haklı çıkıyoruz. Artık debriyajım bitti benim. Bir 150 bin falan yaptı herhalde. Temiz kullandığım için. Debriyaj balatasını değiştireyim dedim. Biliyorsunuz artık fiyatlar korkunç. Artık korku filmi yani. Korkunç değil. Korku filmi çekmek isteyenler Türkiye'deki fiyatları görüntüleyerek gişe rekorları kırabilir aslında. Debriyajı değiştireyim dedim. Eş, dost, arkadaş tamirciye gittik. Değiştirdik. Şu an şanzımanı indirmek dünya para yani. 2000-3000 lira alıyorlar. Yorucu tabii ki. Hak ediyorlar ama yaptıkları iş berbat. Bakın değiştireyim dedim. Şu siyah noktayı görüyor musunuz? Ben sürekli buraya koyuyorum. Arka krank keçesinden yağ kaçırıyor. Şimdi ben bu adama dünya para verdim. Yaptığı işçilik bu. Sizce parayı hak etti mi? Bakın. Bu yağların hepsi benim aracın. Araba her ay yağ eksiltiyor. Bu şekilde yağ damlatıyor araba. Yani şimdi ne deseniz, küfür etseniz, küfürsüz yaşanmıyor. Araba sürekli yağ eksiltiyor. Bakın göstereyim. Gerçi şimdi yokuş aşağı da burası. Yağ tam görünür. Şöyle ortalığı rezil etmeden. Yani şu an tam görünüyor yağ. Tabii ben biraz fazla koymuştum. Gene de eksiltmiş durumda. Şu en üstteki çizginin daha üstündeydi. Eksilttiği için yağ koyuyorum. Yağ ekle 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 nereye kadar? Şimdi bu tamirci bunu ücretsiz yapar mı? Tabii ki yapmaz. Bir ton kavga edersiniz. Fatura da vermiyorlar zaten. Şimdi ben tüketici mahkemesine başvurursam bu tamirciyi kapattırırım bile. Ama insanlığımız, anladınız mı? Ama bu insanlık nereye kadar? Tabii ki bir sınırı var. Tüketici mahkemesine başvurursam bu adamla kanlı bıçaklı oluruz. Kendini haklı görür ama yaptığı işçiliği görüyorsunuz. Arabam benim sürekli yağ damlatıyor bakın. Buralara da koyuyorum bazen arabayı. Bakın hep yağ damlatmalar. Gördüğünüz gibi buralarda beliriyor. Ama bakın burada da bayağı damlatmış. Dediğim gibi tamirci abi benim hatam deyip işçiliğini geri mi alacak? Tabii ki almayacak. Sizden para koparacak. Yani bir de bizim tamircilerimizde öyle bir ego var ki artık eski arabaya böyle şey yapmıyor. Adam seni küçümsüyor, seni aşağılıyor, ukala ukala cevaplar veriyor. Sanarsın ki roket mühendisi. Hayatında bir tane bilim kitabı okumamış. Eski arabayı aşağılıyor. Ben bakmam buna diyor. Yani NASA sana roket göndermeyecek tamir edesin diye. Zaten çıraklıktan yetişmesin.
Bütün işleri yanlış yapıyorsun. Bir teker söktürüyorsunuz, bütün bijonları sıyırıyor. Neden? Havalı tabanca 500 torkla sıkıyor bunları. Adama diyorum bunun sıkma değeri kaç? Şu bijonun binek otomobillerde genelde 125-130 torkla sıkılır. Tork ne diyor mesela adam bana. Ya hiçbir şey bilmiyor. Veriyor çırağı bunu. Kaç kere benim Akis'in dişi sıyırdı. Şu an Akis 1000-1500 lira Tofaş'ın bile. Ne oldu? Sana böyle trene bakar gibi bakıyor. Bir dünya paranı alıyor. İşçilikte berbat. Yani bunun sıkma değerlerini, vidalarının sıkma değerlerinin hiçbir şeyini bilmiyor. Bir başka örnek, bakın bu kapak alüminyum Tofaş'ın. Şu cıvata bu filtre kazanını sabitlemek için. Tabii benden önceki sahibi sanırım tamire vermiş. Usta dediğimiz kişiler buraya uzun cıvata çakmış. Bu cıvatanın arkası kör. Yani bu kapağın şu arka tarafı kör. Bu cıvata sadece bunu tutar. İçeride delik yok. Buraya uzun cıvata koymuş, kapağı patlatmış. Bu da bu kişiler kendine usta diyor mesela. Bunu da ben yaptırdım. Alüminyum kaynağı yaptırdım. Buradan da yağ atıyordu. İşte arkadaşlar, arabayı bozan tamirciler siz değilsiniz. Araba kendi kendine bozulmaz. Tofaş'ın bu kadar yıpranmasının sebebi tamirciler. Daha doğrusu tamirciyim diye geçinenler. Hiçbiri işin ne olduğunu bilmiyor. Siz arabayı teslim ediyorsunuz, size araba bozuk geliyor. Yani bu tür hatalar çok yüksek. Tamirciler gerçekten artık daha da kötü işçilik yapıyor. İşini iyi yapanlar üzerine alınmaz zaten, biliyorum. Sinirlenenler oluyor. Yorumda küfür edenler oluyor. Aynı küfürler size iade oluyor, merak etmeyin. İşini iyi yapan zaten arkasından iyi anılır. Ama gördüğünüz gibi bir dünya para verdim, araba yağ damlatıyor. Hadi muayene yaklaştı, tamam onda sıkıntı olmayacak. Her yere yağ yazacak. Yağlanma var, kaçak var diyecek ama arabanın altı berbat. Yağ kaçırıp duruyor. Yani anlayacağınız tamircilerden muzdaripiz. Tekrar belirteyim, işini iyi yapan tamircilere zaten lafımız yok ama bize denk gelmiyor bir türlü. 5 dakikada iş bitirip tonlarca para alıyorlar. Anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Biliyorum birçoğumuz bu durumdan müzdaripiz. Yeni arabanız olsa bile yani daha beter, daha kötü. Sonuçta yazılımlar daha da karmaşık bir hal alıyor. Onun tamiri evinizi yıkabilir. O yüzden güç buna yetiyor. Yani bu bile artık dayanalamayacak seviyeye geldi. Masraflar fena arttı. Tofaş'ın en pahalı parçası 100 liraydı. Şu an 1000, 1500, 2000 lira gibi fiyatlara satılıyor. 100 liralık olan parçalar. Bakalım sonumuz ne olacak.